Merhaba arkadaşlar, ben Yeditepe ADK Başkanı ve Tarih Bölümü öğrencisi Ulaş Bal. Bugün sizlere bana göre Atatürk hakkında yazılmış 5 başarılı kitaptan bahsedeceğim. İlk kitabımız Andrew Mango'nun Atatürk, Modern Türkiye'nin Kurucusu isimli kitabıdır. Andrew Mango çalışmasında Atatürk'ün siyasi hayatını, askeri hayatını, çocukluğundan ölümüne kadar oldukça derinlikli şekilde incelemiş ve çok başarılı bir biyografi çalışması ortaya koymuştur. İkinci önerimiz Atatürk'ün manevi kızı Afet İnan'a ait Hatıralar ve Belgeler isimli çalışmadır. Hatıralar ve Belgeler isimli çalışmada Atatürk'ün farklı konular hakkında sahip olduğu düşünceleri keşfedecek ve onu daha yakından tanıma fırsatı bulacaksınız. Önereceğimiz üçüncü çalışma ise Macit Gökberk'in Aydınlanma Felsefesi, Devrim ve Atatürk isimli kitabıdır. Macit Gökberk, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e düşünce hareketlerini incelemiş ve Atatürk aydınlanmasını derinlemesine inceleyerek çok başarılı bir çalışma ortaya koymuştur. Dördüncü kitabımız Şevket Süreyya'ya ait olan Tek Adam serisidir. Üç ciltten oluşan seride Şevket Süreyya, Atatürk'ün hayatını ve liderliğini ele almaktadır. Ayrıca çalışma, Türk aydınlanmasına ve modernleşme sürecine ışık tutmaktadır. Şevket Süreyya bu kitabında Türkiye'nin modernleşme sürecinde yaşadığı problemleri de ele almaktadır. Son olarak Kinross'a ait Atatürk, Bir Milletin Yeniden Doğuşu isimli çalışmada Kinross'un eşsiz değerlendirmeleriyle birlikte Atatürk'ü daha iyi anlama fırsatı yakalayacaksınız. Ayrıca kitap size Atatürk hakkında hiç duymadığınız bilgileri keşfetme imkanı sağlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün size Atatürk hakkında benim için çok önemli 5 kitabı önerdim. Bu kitaplar Atatürk'ün hayatını, liderliğini, fikirlerini ve ideallerini anlamanız için çok sağlam bir temel oluşturacaktır. Bana ayırdığınız vakit için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.